Formasını giyinmeye gitti. Anneciğim ters giyiyorsun.
Nasıl?
Ali Galip de ağlıyor.
Aynen, o da terliğe ağlıyor benim diye.
Düzgün giymiyorum.
Annem yönlerini değiştir. İndir yere. Heh, tamam oldu işte.
Oldu mu?
Oldu annem.
Ee, ben orada top oynuyorum.
<laughs> Ben o arada top oynayayım.
Ne yapıyorsun orada Mehmet Efe?
Karan kapıyı aç.
Anneciğim aç kapıyı. <laughs> Mehmet Efe'nin bir gelişi var şu an, sanki şeye giriyor abla, stada giriyor. Evet arkadaşlar, Arda Güler geldi.
Hadi Karan geç kale. Karan geç kaleye. Şunu karşıya. Orada mı? Tamam tamam.
Aç. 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 Hop. Aa.
Boş kaleye gol atamadı ya.
Şimdi şimdi sen atar.
Aha geliyor.
Sen sen atarsın ama bu.
Yok çok sert atma Ali Mehmet Efe. Aha, kale boş. Mehmet Efe, belki şimdi sektirebilirsin formadan dolayı, bir dene istersen. Benim gaza getirme seviyem.
Duvardan böyle böyle sekip bacağıma çarparsa seni. Bir, iki,
Mehmet Efe dizinde dizinde. Mehmet Efe dizinde sektir.
dizimde bir, iki,
Tabii ki de. Heh. Çocuğum ben senden daha çok sektiririm ya.
nasıl sekti?
Müsait değilim şu an. yüz altmış dokuz helal olsun. Tebrikler.
Dört yaptım bu sefer.
Boş kaleye atamadı değil aslında. Oğluma çarpmasın diye topu yavaş attı.
Karan çekil, sert çekeceğim.
Yok ben sektiremem.
Karan, Sakın kapıya yaklaşma.
Oynayabilirsin bak.
Karan çekil çekil.
<laughs>
Ver o zaman.
Karan ya. Anneciğim çekil kapıdan.
Neden?
Mehmet Efe topu hızlı bir şekilde atacak.
İlk, ilk, ilk bunu atarım, diğerini sonra.
Yavaş yavaş. Hızlı atma.
Şimdi bunu atsam. Ben atarım. Karan şimdi çekil.
Anneciğim yanıma gel.
Karan çık.
Tamam gel yanıma, getir onu bana göster.
Bekle Karan şimdi. Bak bak ben bunu kaleci yapacağım, bakayım ne olacak. Karan geç bakayım. Karan değilim.
Karan bir gelir misin yanıma annem?
Anne ama ters oldu.
Beni dört yüz elli altı. Efe bunun beşini yapsın. Para bağışlayacağım.
Ne?
<laughs>
Anlamadım.
Beş tane sektirebilir misin? Mehmet Efe gerçekten sektiremez misin ya?
Ne? Ben beş tane az önce burada sektirdim.
Anne çizgini oldu anne.
Son bir kalmıştı. En iyisi duvara paslayayım şimdi.
Mehmet Efe. Hadi.
Karan çekil. Karan çekil.
Emir diye biri de diyor ki ben bu...
Beş, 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 beş yaptım.
Ay yaptın mı? Beş tane yapmış arkadaşlar.
Paramı isterim.
Neden?
Paramı isterim.
Ben bugün okulda iki gol attım demiş biri.
Ne?
Okulda iki gol atmış.
İki gol kim atmış?
Emir diye biri.
Oha. Ali Faruk bile var.